Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün ben kendime yeni bir tane çanta aldım ve okulda kullanacağım. Bu yüzden size bugün video çekeceğim. Neden? Çünkü eski okulda kullandığım çantamla bu yeni aldığımı değiştireceğiz. Bir süre bunu kullanacağım. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone olup videoma da like atarsanız çok sevinirim. Hadi hemen o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, benim aldığım çanta bu. Kanken. Bu gerçekten bayağı ünlü yani. Bu yüzden hepiniz bence biliyorsunuzdur bunun hangi bir çanta olduğunu. Bu şekilde ben bayağı beğeniyorum. Şimdi kapatacağım ve öyle bakacağız. Bu arada bence içi bayağı büyük yani bana göre. Şimdi şu önünü de açacağım. Önünü açtım. İçindeki şeyi çıkartıyorum şu an. Ben kamerayı sabitleyip geliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çıkartacağım. Böyle içi. Ben bunu zaten aylardır, yıllardır istiyorum. Ve bugüne nasip olmuş. Bu şekilde şuradan tutuluyor. Böyle bir çanta ben çok hoşuma gitti. Şimdi bu şeylerde, bu dönemlerde kullandığım çantamı getireyim. Onunla böyle değiş tokuş yapalım. Çok heyecanlıyım bu arada. O da bu çantaydı arkadaşlar. Aslında ben bu çantayı da bayağı seviyorum. Ama bunu daha çok dediğim gibi istediğim için onu almıştım. Şimdi ben kamerayı güzel bir şekilde sabitleyip bir yere koyacağım. Sonra da size video çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben kamerayı güzel bir şekilde sabitledim. Buraya da böyle çantamı koydum. Buradan şimdi eşyalarımı yerleştireceğim. Hemen ders programımı alalım üstten. Çünkü ders programıma göre ayarlamam gerekiyor. Yarın değil öbür gün, yani yarın tatil. Ben bugün size video çekmek istedim. Evet, burada da çantam var. Şimdi ders programımı okuyorum. Almanca, Almanca, 2-2 ders Almanca. Sonra 2-2 ders, pardon, sonra Türkçe ve sonra 4 dersimiz İngilizce. Yani az ödev var aslında. Ay pardon, az ders var aslında, yani kitap olarak diyorum. Şimdi bunun içini açacağız sizlerle birlikte. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey acaba? Ben hemen kamerayı daha güzel sabitleyip geliyorum. Evet, şimdi koltuğa koydum. Buradan devam edeceğim. Çantamı alıyorum. Hemen bakalım nasıl yapacağız. Şöyle bir açayım. Açamıyorum. Evet, açtım. İçi de bu şekilde. Bence bayağı büyük yani. Şimdi Almanca kitabımı alacağız sizlerle birlikte. Evet. Şimdi Almanca kitabımı alıyorum.
Almanca defterim nerede? Burada. Ama çıkaramıyorum. Hı. Almanca defterim bu. Böyle. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi kitabını bulalım. Biz Almanca'da zaten bir tane kitaptan görüyoruz. Çünkü diğeri bizim seviyemize uygun değil şu anlık. Biz daha onu 8'de falan yani. Bunu kullanıyoruz biz. Şimdi dolabı kapatmayalım çünkü Türkçeyi de alacağım. Ve Türkçenin kitabını alalım. Evet, burada. Ben tabii onları böyle ünite ünite ayırıyorum çünkü çok ağır oluyor. Şöyle sürükleye sürükleye. Evet, biz de gidelim. Şimdi tutacağımı aldım. Şimdi Allah arkadaşlar düşüyordum. Şimdi tekrar geldim. Evet, şimdi size yakından göstereceğim. Burada Türkçe kitabım var. Bu arada yazım nasıl? Bence güzel. Türkçe kitabım var. Bu normal klasik Türkçe defterim. Pembe seçmişim. Burada Almanca defterim. Ay pardon, kitabım var. Burada da Almanca defterim var. Bunu Carrefour'dan almıştım. Bayağı iyi bence. Şimdi İngilizce kitabını alacağım. Ay kolum çok büyük çıkıyor buradan. Şimdi İngilizceyi alacağız. İngilizce 200 sayfalık. Çünkü biz bu İngilizce defterini 8. sınıfa kadar kullanacağız. Lisede falan da kaynak kitap olursun diye. İngilizce kitabımız bu. Ama biz bunu kullanmayacağız. Bir tane kitap aldık. Onu koyacağım. Onu kullanacağız. Hemen getireyim onu ben. Evet, bu kitap arkadaşlar. Odama gidelim, hemen göstereceğim. O da böyle bir kitap arkadaşlar. Normalde bu kitap değil. Şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşlar normalde EBA'dan derslerimizde kullanılıyor ama biz bunun çıktısını aldık. Böyle kitap haline getirdik ve okulda bu İngilizceyi çözeceğiz diye biliyorum. Ama ben gene de normal İngilizce kitabını da götüreceğim. Çünkü yani bunu da getirmemiz gerekiyorsa yarın okulda yani bundan işlersek öyle kalmayayım ortada. Bunları şimdi çantama yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çantamız burada. Çantamı yerleştireceğim. Bu şekilde yani. <laughs> Şimdi ilk olarak sizlerle birlikte yerleştirdiğim için bütün her şeyi sizlerle birlikte yapacağız. Sabitlersek. Burada İngilizce kitabım var.
Burada da bizim kitap haline getirdiğimiz İngilizce kitabım var. Çıkıyor. Burada İngilizce defterim. Şöyle koyacağım. Çünkü böyle olması gerekiyor. Sonra Almanca defterimi koyuyorum. İnşallah sığacak. Sonra Almanca kitabım. Ve son olarak da Türkçe kitap defterim ve kitabımı koyuyorum. Bir de içine din kültürü dersinde ödev kontrol etmek için sorumluyum. Bu yüzden bunu da koyacağım. Böyle. Bunu da alta koyacağım. Yani en arkaya koyacağım. Oy. Şöyle bir düzelteyim. Siz de görün. Bunu yapıyorum şu an, buradayım. Halletmeye çalışıyorum. Evet. Ay. Çok ağır. Bir düzgün durmadın maşallah yani. Bunu da arkaya koyuyorum. Ayrıyeten bir de İngilizce'de ödev kontrol ediyorum. Bu yüzden onun kağıdını da koyacağız. Evet. Şimdi yarın Türkçe dersi olduğu için Türkçe kitap koyuyorum. Çünkü biz bazen kitap okuyoruz. Ama yarın lazım olmayabilir. Hiç bilmiyorum ama koyuyorum ben gene de. Sonra da kalem kutuma bir bakacağım. Eğer içinden çıkarmam gereken ya da yenilemem gereken bir şeyler varsa yenileyeceğim. İlk olarak burada silgim var. Silgimi değiştirmeyi düşünüyorum. Bu kalem lazım oluyor bana, evet. Bu iki kalem de lazım oluyor. Şunu değiştireceğim sadece. Ama bunu gene alacağım yani. Bunu seviyorum çünkü. Kırmızı kalem işte, normal klasik uç kalem. Uç işte. Pirit. Sonra ödev kontrolü için böyle bir kalem. Bir de şöyle süslü bir kalem. Ön tarafına bakacağım. Ön tarafında da aynı şeyler. Kuru kalem, pergel, açı ölçer ve makas. Bunu buraya koyalım. Kapatamıyorum ya. Şaka mı ya? Evet, bir tane kalem yeter diye düşünüyorum. Böyle hatta iki tane alalım. Ben bir tane daha kalem eklerim arkadaşlar sonra. Kapatıyorum ASMR'i.
Evet, böyle oldu. Ve son olarak şöyle cetvelimi koyacağım. Bir de arkadaşlar not defteri koyacağım. Hangisinde daha çok not var ona bakıp geleyim. Bunu almaya karar verdim. Bunu koyalım. Evet. Şimdi kapatacağım. Ön tarafını halledeceğiz. Şimdi ön tarafını halledeceğiz sizler birlikte. Şunları da koyayım da yani. Evet. Ön tarafını halledelim. Öncelikle cüzdanımı koyacağız. Kolonyamı koyacağız ama ben bu kolonyayı değiştireceğim. O yüzden şuraya koyayım. Islak mendil koyacağız. Birkaç tane peçete. Arkadaşımın bana kağıttan yaptığı böyle Hello Kitty'li paralar. Bunları duvarıma yapıştıracağım. O yüzden masaya koyuyorum. Okulda güneş günlüğü yapmıştık. Hoca beğenmişti. Bu şekilde bunu da masama koyuyorum. Lazım değil çünkü bir daha. Tokalar var çünkü toka yedek lazım oluyor. Bu yüzden bunu kullanacağım. İkinci bölüme geçecektim ama orada pamuklar vardı. Bunları geri yerine koyacağım. Çünkü arkadaşıma squishy yapmıştım. Onu patladı. Bu yüzden yani şeyleri, yumuşak şeyleri kaldı. Bunlarla tekrar bir şey yaparım diye düşünüyorum. Böyle yani. Şimdi ben ön tarafını açtım. Cüzdanımı koyuyorum. Birkaç tane peçete koyuyorum. Ben tekrardan eğer peçete az gelirse yenileyeceğim. Islak mendil koyuyoruz. Ve son olarak iki tane dediğim gibi yedek, yani saçıma bir şey olursa falan diye toplayayım diye toka koyuyorum. Şimdi kolonya seçeceğiz. Kolonya kısmına geldik. Şimdi buradan bakıyorum. Başka kolonyalarım da var. Bunları da kullanabilirim. Bilemiyorum şu an hangisini alsam. Böyle bir sürü bir sürü var. Şunu alacağım ya. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu da güzel bir kolonya. Bunu da yerine koyuyorum. Böyle bunu aldım.